Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu detaylı yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizdeki malzeme oldukça ses getirecek türden. Avrupa Birliği'nin Rusya'dan gelen sıvılaştırılmış doğalgaza yani LNG'ye tam bir ithalat yasağı getirme teklifi var masada. Önümüzdeki kaynak 19 Eylül 2025 tarihli, konuyu bayağı bir derinlemesine inceleyen Almanca bir makale. Bu analiz yasağın detaylarını, perde arkasındaki çekişmelerini ve olası etkilerini falan ortaya koyuyor. Bizim buradaki görevimiz de sizin için bu kararın neden şimdi gündeme geldiğini, hangi güçlerin AB, ABD, Rusya nasıl bir rol oynadığını, piyasaları ve enerji dengelerini nasıl sarsabileceğini ve tabii ki daha büyük jeopolitik resimdeki yerini biraz daha netleştirmek. Öyleyse hadi başlayalım bu konuyu katman katman açmaya. İlk olarak en temel haberle başlayalım mı? Avrupa Komisyonu 1 Ocak 2027'den itibaren Rusya LNG ithalatını tamamen durdurmayı öneriyor. Bu, Rusya'ya Ukrayna Savaşı nedeniyle uygulanan yaptırım serisinin yanılmıyorsam 19.sü. Kaynağın altını çizdiği temel motivasyon oldukça net aslında. Putin yönetiminin fosil yakıt gelirlerini kesmek, yani savaşma kabiliyetini zayıflatmak. Hatta Komisyon Başkanı von der Leyen'in Reuters'a verdiği demeçteki "zamanı geldi vanayı kapatmanın" ifadesi de bu kararlılığın altını çiziyor gibi, değil mi?
Evet, kesinlikle. Bu adımın hem sembolik hem de pratik önemi büyük. Özellikle belirli bir enerji türünü, yani LNG'yi hedef alması ve çok net bir bitiş tarihi vermesi dikkat çekici. Kaynağın verilerine göre AB'nin mevcut gaz ithalatında Rusya'nın payı %14 civarında geziyor şu an.
%14.
Bu oran 2021'de %22 idi. Yani zaten bir düşüş trendi vardı. Ama %14 hala azımsanacak bir oran değil tabii ki. Özellikle İspanya, Belçika, Hollanda ve Fransa gibi ülkeler öne çıkan ithalatçılar arasında.
Yani doğrudan etkilenecek ülkeler bunlar.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu yasak doğrudan bu ülkelerin enerji dengelerini ve alternatif arayışlarını etkileyecek. Bu sadece rakamsal bir düşüş değil, aynı zamanda AB'nin Rus enerjisine bağımlılığını azaltma yönündeki uzun vadeli stratejik bir değişimin devamı niteliğinde aslında.
İşte tam burada işin ilginçleştiği bir nokta var gibi geldi bana. Kaynak diyor ki bu yasak aslında 2027'nin sonu için planlanmış ama sonra 1 Ocak 2027'ye çekilmiş, yani bir yıl kadar öne alınmış. Peki neden bu acele? Makaleye göre bu hızlanmanın arkasında ABD Başkanı Donald Trump ile yapılan görüşmeler varmış. Trump'ın daha hızlı ve sert bir ambargo için bastırdığı belirtiliyor. Bu size ne kadar şaşırtıcı geldi? Yani Avrupa'nın kendi enerji takvimini Washington'ın baskısıyla değiştirmesi Bayağı önemli bir iddia, değil mi?
Şaşırtıcı demek belki hafif kalır, bu aslında transatlantik ilişkilerdeki güç dinamiklerini ve Washington'ın Avrupa enerji politikası üzerindeki artan etkisini çok net ortaya koyan bir durum bence. Kaynak da hatırlatıyor, Trump zaten uzun zamandır AB'nin Rusya'dan enerji alımını kesip yerine Amerikan LNG'sine yönelmesi gerektiğini savunuyordu hani.
Evet, bunu biliyoruz.
Yani bu önerilen yasak sadece Rusya'ya karşı bir ekonomik hamle değil, aynı zamanda ABD'nin kendi enerji ihracatını arttırma stratejisiyle de yakından ilişkili görünüyor ister istemez. Von der Leyen'in Bloomberg'e yaptığı "Rusya diplomasiye ve uluslararası hukuka tamamen saygısızlık gösteriyor, buna karşılık Avrupa baskısını arttırıyor" açıklaması var tabii.
Evet, o açıklamayı gördüm.
Kararın gerekçesini Rusya'nın eylemlerine bağlıyor ama dediğim gibi zamanlama konusundaki ABD faktörünü göz ardı etmek pek mümkün değil gibi. Bu, Avrupa'nın stratejik kararlarında ne kadar bağımsız hareket edebildiği sorusunu da yeniden gündeme getiriyor açıkçası.
Kesinlikle bu bağımsızlık meselesi çok kritik. Peki piyasalar nasıl tepki vermiş bu habere? Ambargo haberi geliyor ama Avrupa gaz fiyatları düşüyor. Bu ilk bakışta oldukça ters köşe bir durum gibi. Normalde arzın azalacağı beklentisiyle fiyatların zıplaması gerekmez miydi? Bu nasıl açıklanabilir? Yani piyasa neyi fiyatlıyordu ki bu haber bir tür rahatlama getirdi acaba?
Bu gerçekten de ilk bakışta kafa karıştırıcı görünebilir, haklısınız. Ancak kaynağın analizi ilginç bir noktaya değiniyor. Piyasa aslında çok daha erken, belki de hemen yürürlüğe girecek bir yasağı veya daha sert kısıtlamaları zaten fiyatlamış olabilir.
Ha, anlıyorum.
Yani 2027 gibi nispeten ileri bir tarihin verilmesi, piyasaya hem adaptasyon için zaman tanımış oldu, hem de tırnak içinde en kötü senaryonun, yani ani bir kesintinin falan gerçekleşmediği algısını yarattı. Belirsizliğin bir nebze azalması bile bazen böyle düşüşlere yol açabiliyor piyasalarda. Tabii geleceğe yönelik arz beklentileri de bu tepkide rol oynamış olabilir.
Arz beklentileri demişken kaynak bu konuda ne diyor peki? Avrupa bu Rus LNG'sinin yerini nasıl dolduracakmış? Alternatifler ne?
Kaynak, uzman görüşlerine dayanarak küresel LNG piyasasının 2026'dan itibaren daha rahatlayacağını belirtiyor. Yani bir bolluk bekleniyor gibi. Özellikle ABD ve Katar gibi büyük üreticilerden piyasaya yeni arzların girmesi bekleniyor önümüzdeki yıllarda.
Yani ABD ve Katar.
Evet, hatta Londra merkezli Rabobank'ten enerji stratejisti Florence Schmidt'in Bloomberg'e verdiği demeç oldukça iddialı. AB, Rus LNG kaybını ABD'den daha fazla tedarikle büyük fiyat artışları olmadan telafi edebilecek diyor.
Vay, bu iddialıymış gerçekten.
Evet, bu Avrupa'nın bu geçişi çok da sancılı atlatmayabileceğine dair bir iyimserlik sunuyor aslında. Ama tabii bu rahatlamanın bir bedeli olabilir, değil mi?
Kaynak da bunu güçlü bir şekilde ima ediyor zaten. Rus gazından kurtulurken Amerikan gazına daha mı bağımlı hale geliyoruz? Bu stratejik özerklik açısından ciddi bir soru işareti yaratıyor.
Evet, bu bir bağımlılıktan kurtulurken diğerine yakalanma riski üzerinde durmak lazım kesinlikle. Şimdi şunu da unutmayalım, bu LNG yasağı tek başına bir olay değil. Çok daha geniş bir paketin sadece bir parçası. 19. Yaptırım paketi deniyor buna. Kaynak özellikle Moskova'nın savaş finansmanını hedef alan başka hangi kritik adımlardan bahsediyor bu pakette?
Bu paket gerçekten kapsamlı bir yaklaşımla hazırlanmış gibi duruyor. LNG yasağının yanı sıra en dikkat çekici unsurlardan biri, yaptırımları delerek petrol taşımaya devam eden Rusya'nın gölge filosu olarak adlandırılan tanker ağına yönelik.
Evet, o gölge filo çok konuşuldu.
Aynen. Kaynağa göre bu filodaki 560'tan fazla gemiye yaptırım uygulanması planlanıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani Rusya'nın petrol ihracatını sürdürmek için kullandığı hayati bir lojistik damarı hedef alıyorlar doğrudan. Ayrıca yaptırımların delinmesine yardımcı olan Rus, Belarus ve hatta Orta Asya'daki bazı bankalarla kripto para borsalarına da kısıtlamalar getiriliyor.
Kripto bile var işin içinde yani.
Evet, finansal akışları tıkamak da en az enerji akışlarını kesmek kadar önemli görülüyor anlaşılan.
Yani sadece enerji ve deniz taşımacılığı değil, finans sektörü de doğrudan hedefte. Başka neler var bu geniş pakette?
Evet, bir de Rus savunma sanayi için kritik öneme sahip olduğu belirtilen mallara yönelik ihracat yasakları var. Bunlar arasında özel mineraller, seramikler, kauçuk gibi ürünler sayılıyor. Ve bu yasakların toplam değerinin 40 milyar euroyu aştığı ifade ediliyor kaynakta.
40 milyar euro, ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Amaç belli. Rusya'nın savaş makinesini besleyen tedarik zincirlerini kurutmak. Yani hamleler hem gelirleri kısmaya hem de üretim kapasitesini zayıflatmaya yönelik görünüyor.
Ve anladığım kadarıyla sadece Rusya değil, yaptırımları delen diğer ülkelere de uzanıyor bu paket. Von der Leyen'in Çin, Hindistan gibi ülkelerdeki rafinerileri, petrol tüccarlarını ve petrokimya şirketlerini hedef almaktan bahsetmesi, bu işin ne kadar küresel bir ağa dönüştüğünü gösteriyor sanki. Bu yaptırımların etkinliğini artırmak için mi yapılıyor?
Kesinlikle öyle. Bu yaptırımların delinmesini önlemeye yönelik daha sofistike bir çaba olarak okunmalı bence. Geçmiş yaptırım paketlerinde gördük ki Rusya ticareti üçüncü ülkeler üzerinden yönlendirerek veya finansal işlemleri farklı kanallara kaydırarak kısıtlamaları bir şekilde aşıyordu.
Evet, hep bir yolunu buluyorlardı.
Şimdi AB bu dolaylı yolları da kapatmaya çalışıyor gibi duruyor. Özellikle o bahsettiğimiz gölge filonun ve yaptırımları delmeye aracılık eden üçüncü ülke aktörlerinin hedeflenmesi, yaptırımların gerçek etkisini arttırmak için kritik.
Enerji, taşımacılık, finans ve kritik endüstriyel girdiler. Hepsi bir arada, yani çok katmanlı bir baskı stratejisi izleniyor diyebiliriz.
Ancak tüm bu iddialı planların hayata geçmesi için önünde devasa bir siyasi engel var. AB'nin karar alma mekanizması. Kaynakta hatırlatıyor, yeni yaptırımların yürürlüğe girmesi için 27 üye ülkenin tamamının onayı, yani oy birliği gerekiyor. Bu her zaman AB'nin aşil topuğu olmuştur zaten, değil mi?
Araştırabiliyor biliyorsunuz. Kaynak, özellikle Rusya ile tarihsel olarak daha yakın ilişkileri olan veya enerji konusunda farklı çıkarları bulunan Macaristan ve Slovakya gibi ülkelerin geçmişte benzer paketlere itiraz ettiğini veya tavizler kopardığını belirtiyor.
Evet, Macaristan faktörü hep var.
Aynen. Bu ülkelerin yine çekinceler dile getirmesi veya kendi ulusal çıkarları doğrultusunda pazarlıklar yapması kuvvetle muhtemel. Önümüzdeki dönemde Brüksel koridorlarında yine yoğun ve muhtemelen çetin müzakereler yaşanacaktır, kaçınılmaz gibi.
Peki bu ülkeler geçmişte de sorun çıkardı dediniz. Bu sefer farklı bir sonuç beklemek için bir neden var mı yoksa yine uzun pazarlıklar ve belki de paketin sulandırılması mı göreceğiz sizce?
Yani bunu şimdiden kestirmek gerçekten zor. Bir yandan Ukrayna'daki savaşın devam ediyor olması ve Rusya'nın tutumunda bir değişiklik olmaması AB içindeki birlik baskısını arttırabilir tabii. Ama diğer yandan enerji fiyatları, enflasyon gibi iç ekonomik kaygılar da üye devletlerin pozisyonlarını etkileyecektir. Muhtemelen yine bir tür orta yol, bir uzlaşma aranacak ama paketin ne kadarının tavizsiz geçebileceği şu an için belirsiz.
Peki hedefteki ülke yani Rusya bu planlara ne diyor? Kremlin'den bir tepki geldi mi? Ne diyorlar?
Kaynağa göre Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Reuters'a bir açıklama yapmış, oldukça tahmin edilebilir bir yanıt aslında. Peskov, Avrupalıların bu kararının Kremlin'i etkilemeyeceğini ve Rusya'nın izlediği yolda bir değişikliğe yol açmayacağını söylemiş. Bu, Rusya'nın kamuoyuna yönelik sergilediği tipik direnç gösteriyoruz, etkilenmiyoruz mesajı yani.
Klasik Peskov açıklaması diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Ancak kamuoyu mesajlarının arkasındaki ekonomik gerçeklik farklı olabilir mi? Yani bu LNG yasağının Rusya'ya somut maliyeti ne olur? Bir hesap var mı?
İşte madalyonun diğer yüzü tam da burada devreye giriyor. Peskov etkilenmeyiz diyor ama kaynak, Moskova'nın sadece AB'ye yaptığı LNG ihracatından ayda 500 ila 700 milyon euro arasında bir gelir elde ettiğini belirtiyor.
Ayda 500-700 milyon euro mu?
Evet, bu hiç de azımsanacak bir rakam değil. Yıllık bazda baktığınızda milyarlarca euro anlamına geliyor bu.
Dolayısıyla kamuoyu açıklamalarıyla potansiyel ekonomik etki arasında belirgin bir fark olabilir. Bu gelir kaybı özellikle uzun süren ve maliyetli bir savaşın finansmanı bağlamında Moskova için ne kadar önemsiz olabilir? Bu ciddi bir tartışma konusu. Yani bu paranın kesilmesi savaşın sürdürülebilirliği açısından bir baskı yaratacaktır mutlaka.
Olmuş Rus varlıkları meselesi. AB ve ABD'nin savaşın başlangıcından beri dondurduğu Rusya Merkez Bankası varlıklarını, ki yaklaşık 300 milyar dolarlık devasa bir meblağdan bahsediliyor, Ukrayna'nın yeniden inşası için kullanma planları varmış. Bu yani ekonomik savaşın bambaşka bir evresi mi demek oluyor?
Şeklindeki sözleri de bu niyetin ciddiyetini gösteriyor zaten. Tabii bu hamle hem hukuki açıdan çok tartışmalı, hani devlet egemenliği ve varlık dokunulmazlığı ilkeleri nedeniyle, hem de siyasi açıdan çok hassas, emsal teşkil etme potansiyeli var, Rusya'nın muhtemel misillemeleri olabilir.
Evet, hukuki boyutu çok çetrefilli olsa gerek.
Kesinlikle. Ama anlaşılan o ki Batı savaşı sonlandırmak ve Ukrayna'ya destek olmak için daha radikal adımlar atmaya hazırlanıyor. Bu da bunun bir işareti.
Yani bu LNG yasağı, genişleyen diğer yaptırımlar ve şimdi de bu dondurulmuş varlık planı, tüm bunlar daha büyük bir resmin, daha büyük bir stratejinin parçaları o halde.
Tam olarak öyle. Bu çok katmanlı bir ekonomik savaşın farklı cepheleri aslında. Bir tarafta AB, Rus enerjisine olan bağımlılığını işte bu LNG yasağıyla bir adım daha ileri giderek azaltıp enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye çalışıyor. Amerika'dan, Katar'dan alım yapmaya çalışıyor. Diğer tarafta Rusya, Batı pazarını kaybederken ihracatını giderek daha fazla Çin ve Hindistan gibi Asya ülkelerine yöneltiyor. Yani küresel enerji haritası adeta yeniden çiziliyor gözümüzün önünde.
Evet, büyük bir değişim yaşanıyor.
Dondurulmuş varlıkların kullanılması fikri ise bu ekonomik mücadeleyi bambaşka bir boyuta taşıyor dediğim gibi. Kaynağın da belirttiği gibi son LNG yasağı kararı ve bu varlık hamlesi Avrupa'nın Moskova üzerinde baskı kurmak için yeni ve daha keskin yollar denemeye istekli olduğunu gösteriyor. Ve tabii analizde de vurgulandığı gibi bu durum Washington'a daha sıkı bağlanmak anlamına gelse bile Avrupa bu adımları atıyor gibi görünüyor.
Evet, bu kapsamlı analizin sonuna doğru yaklaşırken öne çıkanları bir kez daha şöyle bir zihnimizde toparlayalım isterseniz. Avrupa Birliği'nin Rus LNG'sine yönelik 2027'de başlatmayı planladığı iddialı yasak önerisi var. Bu kararın zamanlamasında ABD'nin dikkat çekici rolü ve artan etkisi konuşuluyor. Piyasalardaki ilk başta şaşırtan ama sonra beklentilerle açıklanan fiyat düşüşü ve gelecekteki arz senaryoları, yani ABD ve Katar'dan gelecek LNG, bu yasağın sadece bir parçası olduğu, gölge filodan finans kuruluşlarına, kritik malzeme ihracatından üçüncü ülke aktörlerine uzanan çok daha geniş kapsamlı bir 19. yaptırım paketi gündemde.
Kararın önündeki en büyük engel olan o meşhur oy birliği şartı ve olası siyasi pazarlıklar var, Macaristan, Slovakya gibi ülkeler ve son olarak dondurulmuş Rus varlıklarının Ukrayna için kullanılması gibi ekonomik savaşın sınırlarını zorlayan radikal planlar konuşuluyor. Tüm bu adımların arkasındaki temel motivasyon ise değişmiyor gibi. Rusya üzerinde ekonomik baskıyı artırmak ve Ukrayna Savaşı'ndaki tavrını değiştirmeye zorlamak.
Aynen öyle özetlediniz. Bu karar ve etrafındaki tüm bu gelişmeler sadece Avrupa'nın enerji geleceğini değil, aynı zamanda küresel enerji akışlarını ve jeopolitik dengeleri de potansiyel olarak yeniden şekillendirebilecek nitelikte. Çok önemli bir dönüm noktası olabilir. Avrupa, bir yandan Rusya'ya olan ve uzun süredir devam eden kritik bir enerji bağımlılığını daha da azaltma yolunda önemli bir adım atarken, diğer yandan kaynağın da oldukça güçlü bir şekilde işaret ettiği gibi ABD'ye olan enerji bağımlılığını belki de farkında olmadan arttırma riskiyle karşı karşıya kalıyor.
Evet, o risk çok bariz.
Enerji güvenliği denklemi taşları yerinden oynayarak yeniden kuruluyor ve bu yeni denklemde ABD'nin ağırlığının arttığı çok açık bir şekilde görülüyor.
Ve tam bu noktada sizi de düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim o zaman. Kaynaklarında işaret ettiği gibi Avrupa Rus LNG'sine ambargo uygularken ortaya çıkan boşluğu büyük ölçüde ABD'den daha fazla ithalat yaparak doldurma yoluna gidebilir. Peki bu durum Avrupa'nın yıllardır dilinden düşürmediği o enerji güvenliği ve stratejik özerklik hedefleri için uzun vadede ne anlama geliyor? Bir bağımlılıktan sancılı bir şekilde kurtulmaya çalışırken göz göre göre bir diğerine mi kapı aralanıyor aslında? Bu yeni enerji dengesi Avrupa için daha mı güvenli olacak yoksa sadece bağımlılığın adresi mi değişmiş olacak? Bu sorular üzerine hep birlikte kafa yormakta fayda var sanırım. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.